Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ta kupa kasma partımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber 200 kupaya kadar kasacağız. Hemen başlayalım. Şu an hala 3 karakterimiz var. O yüzden ben tekrardan Edgar'la devam edeceğim. Evet, başladık. Yanımızda Emz var. Şunları biz alalım. Ölsem Emz'e kaptırmam ben bunları. Emz bak, siktir git, belanı vermem bulma. Heh, şurada bir Poco var. Poco ananı sikeyim. Neyse. Lan bak Jesse yürü git. Siktir git ya. Ya. Oha oha. Gel amına kodum. Gel hadi amına koyayım hadi. Böyle ölürsün. Hadi. Ananı sikeyim. Siktir git. Evet. Kupayı cebimize attık. Sırada aç anlanız hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Evet, yeniden başlıyoruz. Evet, başladık. Şimdi biz bu Brawl Stars'ı bir, evet tamam. Hele bir sen gel bir şeyli yanıma derken 8 bit var. Bit bit bit. Ananı sikeyim. Az siktir. Siktir git. Amına koyayım. Siktir git. Evet arkadaşlar, 8 biti öldük baştan. Az daha tedbirli oynamamız lazım. Neyse, hemen başlayalım tekrardan. Evet, ilk başta şu Frank'i öldürelim. Ananı sikeyim. Siktir git lan. Siktir git. Siktir git. Ya siktir git ya. Çok zaman kaybediyorum. Amına koyayım ya. Hadi. Hadi. Ananı sikeyim bu senin. Ya sikerim şimdi bu ona. Ben kimseyle savaşmak istemiyorum zaten. Hadi amına koyayım. Ananı sikeyim. Ya siktir git, böyle bir iş mi var abi ya? Böyle iş mi var abi ya? Ben ilk öldürüyorum. Onun oku nasıl bana değiyor? Böyle bir iş mi var? Ya sikerim şimdi ya. Hadi amına koyayım. Şunları bir alayım. Şu yarrak şey gel. Evet öldü. Ben 8 bite bulaşmıyorum. Ananı sikeyim. Siktir git lan. Heh. Kurtulduk. Ya search siktir git ilk baştan.
Benimle uğraşmayın amına koyayım ya. 8 bitle de benimle uğraştırıyorlar ya. Hadi amına koyayım. Gel lan. Gel lan. Öl amına koyayım. Öl. Öldü. Al sana. Hani lan? Ne oldu lan? Sen kendine 8 bit diyordun hani amına koyayım. 8 bit ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan maça giriyoruz. Hadi ya. Neyse şu an buraya kadar geldiyseniz videoyu sevmişsiniz ve videoyu beğenmişsiniz demektir. O yüzden şu an videoyu dondurun ve abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. Evet. Ya zaten like istemem gerekli. Zaten like atmıyorsunuz. Ama bir deneyin. Bir kere atın bir. Neyse şuradan Shelly'e bir gidelim. Bir gidelim. Shelly, Shelly. Geldik. Bu ananı sikim, bu kim? Ananı sikim, bu kadar can mı götürüyor lan bu? Gel lan. Ananı sikim. Bu adam kim ya? Işınlanıyor amına koyayım. Ben bu Shelly ile mapaz olmam. Mapaz diyorum, papaz. Neyse. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Ya. Dog Brain. Neyse. Başka birisi yok mu abi? Abi. Ananı sikeyim. Arkadaşlar belki kayıtta görmemişsinizdir. Öldüm. Neyse. Özür dilerim bunu göremediğiniz için. Neyse. Ya siktir. Bir şey de vermiyor ki. Şu an 197 kupayız. İnşallah sinirden şu an çıldırmak üzereyim. Ama neyse. Lütfen bu videoları da izleyin. Yapacak bir şey yok. Videonun sonuna kadar lütfen izleyin. Ki videoyu iyi anlayasınız. Şu Shelly'yi bir gebertelim diyecektim. Ölüyorum amına koyayım. Shelly'yi bir gebertelim amına. Ananı sikeyim. Siktir git, siktir git. Ah. Her yer Shelly kaynıyor. Ya Shelly ne ya, bir ara her yer Edgar kaynıyordu zaten.
Shelly kim lan? Öldürürüz kardeş. Shelly kim lan? <laughs> Ölüyordum. Hiç Shelly'e bulaşma ben amına koyayım. Çok güçlüler ya. Neyse bir ananı avradını satayım. Ananı tam üstüne düştük. Hasiktir. Dur. Ölüyor. Tam öldürüyorduk be ya. Oo, çek yedim. Amına koyayım. Seni siktir. Telefon kırıldı. Amına koyayım. Siktir. Telefon gitti. Neyse. Video buraya kadar. Görüşürüz. Ya sikerim ya. Şimdi boku yedim ben. Neyse. Lan telefon kırıldı. Ben neyine seviniyorum. Neyse bir açalım. Sikerim bin altınla.